Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir videoyla daha beraberiz. Go go go.
Bağırma lan milletin içinde!
O zaman ee, bir clock tower yapılır ya.
No no.
Yapılır yapılır.
Vallahi çok güzel oldu buraya atladığımız.
Clock Tower'ı çok severim.
Sesler çıkartmayın.
Abi otuz kişi var.
Gelen var mı?
Al yer yer video oldu.
Gelen var mı? Bende tara yok.
Abi ne üç takım var.
Lan ne gelen var mı ne?
Oha yukarıya bak. Size bir şey söyleyeyim mi? Bizden banko bir kişi öldü.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Abi ben tek bir şey diyeceğim, sıçtık.
Bismillahirrahmanirrahim.
Vallahi sıçtık. Aha dur dur dur. Kar doksan sekiz mi şu? Yanlış mı gördüm ben? Yok. Plazmaymış. Hay ben böyle işin.
O market.
Oğlum girin la evlere, koş koş koş.
Lan silah yok.
Oğlum adamlar sıkıyor.
Abi. Ya bu ne ya? Silah yok ya.
Hadi bakayım evine sütünü içme. Hadi bakayım. Oh come on boys. Abi bir daha düştü. Allah'ıma bir daha düştü.
Oğlum bende silah yok.
Ceylan abi.
Adam yanımda lan. Oğlum şunu vurun lan, şunu vurun lan. Azat vur lan. Helal Azat, gel gel.
Abi koşun.
Azat beni kaldır.
Abi saldırın.
Azat beni kaldır.
Abi kaldırın be.
Ölüyorum.
Kanka bendensin.
Kaçın.
Abi ben oynayamıyorum. Kalbim kaldırmıyor.
İrem A F K kaldı.
İrem abla yapma, yakarsın. Yanarsın. Yan. Aha. Bir daha düştü abi.
Oğlum. Azat kit at Azat.
Sarı ne ya?
Azat kit at Azat, bu ne?
Ya bir Ceyhun abi gelsenize.
Oğlum kitim yok, kitim.
Ceyhun ne?
Allah'ım telefon çalıyor ya.
Ceyhun burada X M sekiz var.
Azat X M sekiz nerede?
Aa Allah bu şey aldı. İrem aldı.
Ceyhun abi gelin gelin, sıkıştırdım.
Tamam bana. Oğlum sıkıştırdın, canıma bak, yetmiş can var. Azat halok bas, halok bas.
Gel kit.
Abi gelin abi.
Gel gel. Gel.
Azat.
Neredesin?
<laughs> Oğlum sen neredesin, ne yapıyorsun? Bas bas şimdi bas.
Dur abi.
Gel burada kit var ha.
Bir dakika o göstersin, direkt beynini alacağım onu.
Run.
Hadi.
Run Tarık run.
Azat run run run.
Abi canları yok. Go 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 go. Abi İrem abla.
İrem'e bak, raşa girdi.
İrem abla. Nerede İrem abla?
Kafası gitti. Kaldır kaldır.
Adam yukarıdaydı ya. Beni almadı.
Ay A V M var.
A V M? Hani?
Kar, kar doksan sekiz var.
A V M nerede?
Kanka kar doksan sekiz aldım ama ben.
Tamam A V M'yi çıkartın.
Sana A V M'yi çıkarttım ama ben kar doksan sekiz mermisine veremem.
Tamam sıkıntı yok.
Ya da bir dakika dur, X M sekiz bulursam sana vereceğim kar doksan şeyi mermiyi.
Burada adam var.
Adam adam Ceyhun abi.
Oğlum bunlar nereden geliyor ya?
Nerede?
Hani nerede nerede?
Abi burada bir yerde. yüz yirmi vurdum adama. De burada Arikura yapacağım şimdi ona ben. Abi nereye kaçtı bu?
Oğlum adam yok.
Ben bir böyle korkutma amaçlı bir bomba salayım.
Evin içinde olabilir mi?
Vallahi sanmıyorum, aşağıdan sıktı.
Hayır be abi, Allah çarpsın te buradaydı.
Bu, bu şey evlere girmesin aşağıya.
Büyük ihtimalle.
Hayda.
Arkadaşım neredesin, uğraştırma güzel arkadaşım.
Üç tane kırk vurdun yeleğe yok.
Yeleği de yok daha, üç tane kırık vurdum. Aa, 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 terbiyesiz adam.
Vay be. Bence gidek ya, bunu mu arayacağız?
Nereye gitti lan?
Boş ver, gel gidek.
Üç katlı.
Ben gidiyorum.
Ben de geliyorum.
Burada burada çok oyalandık ya.
Şimdi geliyor oraya.
Pike gidek.
Yes. Terbiyesiz herif ya. Nick'e bak.
Fuck you. Bize de var.
Bizde vardı, Koray abi attı yakılandan ismini değiştirsin diye.
Öldüm ya.
<laughs> Ya ulan.
Koray nasıl kızıyor Koray Bey.
Şimdi İrem sen bu olayı bilmiyorsun bak. Ee, hani Koray abinin yaşı büyük ya.
Ne?
Koray abi fi- filan yaşı büyük ya bunların.
Sesin gelmiyor.
Benim İnternetim çekmiyor, ağır çekmiyor.
Hani bizimkilerin yaşı büyük ya.
Ha evet.
İşte çocuğun biri ismini fuck you yapmış. elli yedi A fuck you.
He.
Koray abi bunu gördü. Direkt klandan at. Adam var, adam var. Ba of bana sıkıyorlar. Çok güzel sıkıyorlar. Yardıma gelecek misiniz?
Geliyorum. yedi yüz metre fark var.
Yok öyle olmaz. Bin metre daha gidiyor zaten.
Aha! Öldüm la.
Mantıklı.
Abi merhaba çatışmada
Ceyhun abi çatışmada mısınız?
Çatışmadayım oğlum ben.
Abi geliyorum.
Oğlum adamın nereden sıktığını göremedim ki.
İnşallah ölürsün abi.
Oğlum videoyu mahvolur, biz bir daha çekmek zorunda kalırız.
La dur la.
Hayır abi ölsün, beni izlettirsin. Biraz abone kasar.
<laughs>
Dur dur onu bak şimdi izle şimdi sen.
Dün fanlarım dedi ki Pomak girsin turnuvaya. Pomak, Pomak, Pomak. Habire yazdılar.
Kimse kabul etmedi değil mi?
<laughs> Bir tek
Aynen abi.
Adamlar, adamlar kulenin orada, kulenin orada gördü beni.
Abi selam abi.
sizi kulenin içinde mi?
Kulenin içinde iki kişiler herhalde orada.
Gireyim mi aşağı, ne diyorsunuz?
Gel ben de buradayım.
Bekle abi, bizi bekle. Heyecan yaparsın.
Bende buz yok ama ya.
Ben geldim ulan.
Terbiyesiz adamı kestiler abi.
Birinin canını azalttım da duvar açtı.
Geliyor ondan abi.
Aşağıda mı adam? Ah be İrem, niye söylemiyorsun adamın aşağıda olduğunu?
Dedim zaten.
Ceyhun abi dedi şimdi ama. İrem abla gene gidiyor.
Canı çok, canı çok az.
Yo yo, İrem gitmeyecek.
Şimdi selasını vereceğim.
M R C O Y T. Bu ne be abi?
Kar doksan sekizi bırakma vakti geldi.
Ceyhun biri daha var, biri daha var. Dikkat et, dikkat et.
La bile.
İçeri A K ile girmeyen adam değildir.
<laughs>
Biri daha sıkıyor sanırım şeyden.
Yalnız ben şu pompalıyı da bırakayım ya. Ben pompalı da kullanmıyorum.
Bana S M G versenize ya. on tane S M G.
Ya bana şey lazım ya.
A R bulmamız lazım.
A R değil ya.
Bunda hangi silah var?
Bende A R iki yüz on tane var da. Şey yok.
O A R.
S M G yok, S M G.
A V M mermisi yok A V M.
S M G bende de, bende de sıfır.
Vallahi bende de yok. S M G ben küçük pompalı kullanıyorum.
Bende de pompalı vardı da bıraktım.
Nedenle bağlı ya.
Ah! A V M kurşunu. Bin elmasa veririm.
Anam. Tamam.
<laughs> Kabul.
Kabul. Oh be. A V M'de susturucu da var. Yapıyorsunuz oğlum siz.
Adamlar bende, bende aşağıda. Hop bir. Hop iki.
Ceyhun abi hileni kapat.
Hop üç. Hop. Lan hepsini aldınız mı ya?
Bir tanesini ben aldım.
Abi bir daha bir kurşun sıkamadım. Ayıptır, günahtır. Acıyım bu kardeşimize.
Lan mermi bitmiş.
Ben gidiyorum abi, size triplendim.
Şu an adam hala.
Aa, Ceyhun'a vuruyorlar.
Allah, adam sıkıyor.
Ceyhun'a vuruyorlar.
Ceyhun abi arkadan vurdular sana.
Oğlum yardım.
Yo.
Tamam bu düştü. Aşağıdan sıkıyor bak, aşağıdan da sıkıyor.
Kafası koptu Ceyhun abi.
Aha bir önceki oyundaki, bir önceki oyundakiler.
Aynen bizi vuranlar.
Hareket çek, hareket.
Abi kaçıyor kaçıyor. Gelin gelin. Aha burada da var.
Lan oğlum.
seksen yedi. yüz on sekiz yedi gitti. Bir tane kaldı.
yüz elli yedi düşmedi ya.
Siz çatışın da ben geleceğim yanınıza.
Abi birini daha düşürdüm.
Kaçıyorlar kaçıyorlar.
Yemin ediyorum babam beni Terminator diye doğurmuş.
Vay bile. Vay bile. Ekibe bak.
<laughs>
<laughs>
Zaten alandaydı adamlar. Hiç boşa sevinmeyin yani.
Bak bak ya, bu da bizi batırıyor hep.
Aa, İrem ablaya bak.
<laughs>
Az önce Ceyhun abi de alandaydı.
Biz diyoruz. Biz diyoruz mükemmel bir ekip olduk. İrem diyor. Alanlar alandaydı, o kadar da sevinmeyin.
Hiç yakışmadı İrem abla. Küstüm sana.
Yakışmadı valla.
Ceyhun,
Efendim.
bugün canlı yayında sana spor araba göndereceğim.
Saçmalama, öyle bir şey yapma. Bana spor araba, bana spor araba gönderen harbiden söverim yani ya.
Spor araba kaç?
Biri öldü.
Aynen. Ben de öldüm.
Ceyhun'u kurtarın.
Atakan attığın yere buza bak. Oğlum buz niye atıyorsun? Adam yok.
A V M mermisi var.
Oy alırım.
Ceyhun abi bin elmas açacaksın mı?
Yo atmayacağım. Bak İrem kurtardı sağ olsun.
Aa iki kişi kalmış.
Vay böyle.
Koca yerde o iki kişiyi bulacağız.
Yes video. Emeklerimizin karşılığını inşallah alacağız Ceyhun abi.
Ben hala S M G bulamadım ha.
<laughs>
on tane var, başka yok.
Geçen geçen oyun plazma silahıyla bitirdi oyunu. Bu oyun da S M G'siz bitiriyor ya.
Vallahi.
Böyle bir şans olamaz.
Hakkı'cım güzel kardeşim sesini kısar mısın yavrum?
Ben bu kardeşine ne güzel konuşuyor ben.
Abo sen bir de Azat Azat'la Azat'la bir gör Azat'ı görsen.
Ben abi çok iyi bir abiyim.
O değil de bu oyundan sonra şey açacağım ha, yayın açıyorum.
Geçen akşam minik bir fightlasak bile.
Aha!
Ananı avradını oğlum evin içine pusma ya.
<laughs>
Oğlum nereden sıktı?
Alex.
O büyük evde.
İki katlı da mı?
E oralarda aynı.
Azat abi izle sen beni bak şimdi neler yapacağım be ya.
Nasıl pusmuş ya arkadaş. Bir kere koşma şu kafayı yiyeceğim.
Oğlum evlerde kimse yok ki.
Canımı azalttı adam ya.
Hani evlerde kimse yok, adam nerede?
altmış üç yedi Ceyhun abi. S yönünde mavi evde ikinci katında.
İki katlı evde.
Sol pencere.
Oğlum mavi evde diyorum, buradan mavi ev gözükmüyor ki.
Ana biri kuleden sıkıyor galiba. Nerede bunlar be?
İki katlı evde diyorum.
Tamam abla özür dilerim.
Ya bak birisi sağdan gitsin arkalasın işte, evin içine girin.
Abi abla lan bizde. Aha İrem abla da gitti.
Allah için nereden sıkıyorlar? Yok adam yok.
Ya evin içinde. Aha geliyor geliyor bana doğru geliyorlar. Ne olur gelin.
<laughs>
Ceyhun atlasana aşağı, ne yapıyorsun kulede? Geliyor vallahi geliyorlar.
Düştü vallahi düştü.
Aha diğeri de.
Seni gidi Çomar Alex.
Diğeri de koşuyor, kaldıracak.
Çomar Alex nasıl kaldıracak abi? Ay abla.
Bir kişi. Bir kişi kaldı.
Ya o da orada, o da orada. Ceyhun bak şu çit var ya onun arkasında. Orada. Ha.
Evet şimdi yeni D P ayarlarımla tek atma challenge. Hadi göster yavrum bana.
Solda solda.
Kafayı çıkartmıyor.
Çıktığı gibi gitti.
Şimdi eşek gibi çıkacak. Nerede eğlenecek?
Çıkmayacak.
Vur vur çıktı çıktı.
Hadi lan.
Allah'ına kurban Allah'ına.
Alamadık be.
Evet arkadaşlar, lütfen kanala abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kanalı sahiplendim artık. Kanal benimdir.
Renderforest dot com.